Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir matematik dersinde daha sizlerin karşısındayım. Evet, bugün ritmik saymalar konusunu işleyeceğiz ama ben size ekran başında ritmik sayma yaptırmak istemiyorum. Bugün sizlerle ritmik sayma ile ilgili soru çözmek istiyorum. Çünkü siz evde kendi başınıza ritmik sayabilirsiniz. Bunun için internetinizi harcamanıza gerek yok. Evet, soru çözmeye başlıyoruz. Bilgisayar bu konuda bize yardımcı olacak. Bilgisayar, hazır mısın? Tamam, ben de hazırım. Başlayalım. Çok zor sorma. Bizi zorlama, tamam mı? Evet, bilgisayarla da anlaşma yaptım. Pazarlığa oturdum. İnşallah çok zor sormaz. Hadi başlıyoruz bakalım. Soru işareti olan yere hangi sayı gelmelidir diye soruyor bilgisayar bize. Evet, üstte bir ritmik sayma var. Ritmik saymaya bir bakalım neler varmış. Sayılarımız hangisiymiş? sekiz, on bir, on dört, on yedi ve en sona da soru işareti yapmış. Başlayalım. Şimdi çocuklar, ritmik saymaları yaparken bir bakıyoruz önce. Sayımız artıyor mu, azalıyor mu? Eğer sayımız artıyorsa artan ritmik saymadır. Azalıyorsa azalan ritmik saymadır. sekizden ne yapmış? on bire geçmiş. on bire kadar sayıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir kaç artmış? üç artmış. O zaman üst kısmına bir yay çekiyoruz ve artı üç yazıyoruz çocuklar. Şimdi on birden kaça geçmiş? on dörde geçmiş. on dörde kadar sayıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört diyorum ve on dörte kadar kaç parmağım kalktı? üç parmağım kalktı. Yine artı üç artmış. Üstüne yine bir yay çekiyorum ve artı üç yazıyorum. Bilgisayar sağ olsun bizim için bu işleri hallediyor. on dörtten sonra on yediye geçmiş. Yine ne yapıyorum? on yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, yine üç artmış, artı üç artmış. Üstüne yay çekiyorum, artı üç yapıyorum. Demek ki bizim örüntümüzün kuralı ne? Üçer, üçer, üçer artıyormuş. O zaman bizim son sayımız kaç? on yedi. on yediden sonra ne olacak? üç sayı daha artıracağız. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi diyeceğiz. Yani bir sonraki sayımız yirmi olacak. Şıklara bakıyoruz. Hangi şıksa işaretliyoruz. Hemen bakalım. Evet, A şıkkı on sekiz, B şıkkı on dokuz, C şıkkı yirmi, D şıkkı yirmi bir demiş. O zaman biz yirmi cevabını bulduğumuza göre C şıkkı yirmi diyoruz çocuklar. Diğer sorumuza geçtik. Diğer sorumuzda bilgisayar bize ne sormuş bakalım. seksenden geriye yedişer yedişer ritmik sayarsak beşinci sırada söylediğimiz sayı hangisi olur diye soruyor. Hemen ne yapıyoruz? seksenden yedi parmağımızı kaldırıyoruz ve yedişer yedişer sayıyoruz. Başlıyorum. seksen, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç. Birinci sayımız yetmiş üç. Bize kaçıncıyı soruyor? Beşinci. Onu bir not alalım. Hemen bir kenara not aldık. yetmiş üçten yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı diyorum. İkincisi ne çıktı? altmış altı. Üçüncüyü sayıyorum. altmış altı, altmış beş, altmış dört, altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmış, elli dokuz diyorum. Üçüncüsü elli dokuz. Sayıyorum dördüncüsü. elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki. Bizim dördüncü sayımız. elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş. Beşinci sayımız. Biz beşinci sayımıza ulaştık. Kaçmış? kırk beş. Şıklarda şimdi kırk beşi arıyoruz ve buluyoruz. Evet, şıklara bir bakalım. A şıkkı kırk beş, B şıkkı elli dokuz, C şıkkı altmış altı, D şıkkı yetmiş üç. Biz kaç cevabına ulaşmıştık? kırk beş cevabına ulaşmıştık. O zaman doğru cevabımızı bulduk ve işaretliyoruz. kırk beş diyoruz. Yine alkış hak ettik kesinlikle. Yeni bir soruyla bilgisayar karşımızda. Bakalım ne sormuş? Evet, bir yine bir ritmik sayma var ama önce sorumuzu okuyalım. Kuralı bozan sayı hangisidir demiş. Bakıyoruz. yirmi iki, otuz, otuz sekiz, kırk beş, elli dört, altmış iki. Evet, şimdi bu örüntümüzde önce kuralı bul-, bulmamız gerekiyor. Kaçar artmış? Görüyorsunuz zaten artan bir ritmik sayma. Kaçar artmış? Önce onu bulacağız. Ondan sonra da, e, kuralı bozan sayıyı bulacağız. Şimdi yirmi ikiden başlıyoruz. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz dediğine göre ritmik saymamıza ilkine artı sekiz yazıyoruz Z içinde. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Yine sekiz parmağım kalktığına göre buna da artı sekiz diyoruz. O zaman ritmik saymamızın kuralı sekizer sekizer artıyormuş. Hemen devam ediyoruz. Diğerleri de sekizer sekizer artıyor mu? Artmayan sayıyı bulacağız. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Ama bizim ne yazıyor? kırk beş yazıyor. Kaç olması gerekiyor? kırk altı olması gerekiyor. Biz yanlış olanı bulduk sanırım. Ama devam edelim. kırk altıdan sonra kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört sayısına ulaştık. Demek ki bizim ritmik saymamızı bozan sayı kırk beş, kırk altı olması gerekiyormuş. Şıklarımızdan kırk beş cevabını buluyoruz ve işaretliyoruz. Aferin size. Bugünkü konumuzun sonuna geldik çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın, okul sokağında kalın. Hoşça kalın.